Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bu da Ömer Selim kanalı. Aman ben Ömer Selim. Bu da Ömer Selim kanalı arkadaşlar. Başlığı görüp de geldiğinizden eminim. Nasıl 1 milyon taş alınır? Kanıtlı bakın, kanıtlı. Arkadaşlar bak. Anam yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar ben oynayıp geliyorum. Bay bay. Yani videoyu durduracağım, kapatmayacağım. Arkadaşlar yeni savaşa girdim yanlışlıkla. Yeniden geldim arkadaşlar. 1 milyon taşınız bu videodan sonra elinizde. Çok basit. Şimdi dükkana giriyoruz. Benim yazdığım kodları yazıyoruz. Ama arkadaşlar harfi harfini yapın. Bunu yoksa olmaz. Şimdi arkadaşlar yani bunları yapmayın. Ben video devam etsin diye yapıyorum. Bunları yapmanıza gerek yok. Böyle şöyle şöyle yaptım ya, onları yapmanıza gerek yok. Neyse geçelim. Bir aman bir yazın. Milyon taş. Arkadaşlar sizde de böyledir. Hemen olmuyor. Hemen olmuyor. Lan sana 1 milyon taş ta oldu arkadaşlar. Lan sana 1 milyon deyin sonra yine geçersiz diyecek. Taş dedim. Lan salak. Şimdi arkadaşlar yeterli değil. Lan ne yazmış yine bu? Bak yalan söylüyorsam var ya. Arkadaşlar şöyle yazdım Mustafa'ya. Yalan. Siz böyle yazmanıza gerek yok. Sizin böyle yazmanıza. Şu an video devam ediyor.
Tamam. Arkadaşlar şimdi geldiniz ya. Buradan mutlaka Shelly'niz vardır. Shelly'yi seçin. Skinli veya skinsiz. Sonra dükkana gelin. Buradan en sondaki skin'e tıklayın. En son. Bakın. Yıldız puanıyla alınan bir skin varmış. İşte onu alalım. Tarı. Buna tıklayın. Arkadaşlar illa karanlık taraf kar olmasına gerek yok. En sonda hangisi? Dükkanın en sonuna gittiğinizde hangi skin varsa girin oraya. Sonra buna bir kere vurun. Bir kere atın. Buna da bir kere vurun. Buna da bir kere. Buna da bir kere. Ultinizi yapmayın. Arkadaşlar şöyle vurup da mesela şöyle vurup da iki kere vurmazsa olur. Yani bir kere vursa da yeter. Yeter ki vursun. Sonra bunların tam ortasına gidin. Şöyle basın. Sonra böyle bir kere vurun. Yine ultiniz olacak. Sonra şu robota gidin. Onu ultiyle öldürün. Yani öldüremezseniz de öldürdük. Tamam, ultiyle öldürün. Buna 5 kere vurun. 2 3 4 5. Tamam arkadaşlar. Çalıya girin. Çalıda dönün. Sonra da ortaya gelin. Hemen çıkış deyin. Hemen deyin. En sondaki skin yani arkadaşlar. İlla karanlık. Yalan rahatsız etmeyi kapattığını. Ne yapıyorum? Taktik yapıyorum. Taktik. Taktik yapıyorum. Taktik. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi ayarlara gelin. Sonra konumu aman yanlış oldu. Dili İngilizce yapın. Dili İngilizce yaptık. Sonra muhtemelen oyun yeniden başlayacaktır ve her şey İngilizce olmuştur. Bakın her şey İngilizce.
New Brawler falan. Mustafa full dolu yani. Arkadaşlar şimdi böyle geldiniz ya shop'a. Şimdi de ilk baştaki skinini seçin. İlk baştaki skinle <sighs> ne yapacağız acaba? Şu robot var ya, şu robot. İşte şu büyük robot. Canı 100.000 ya. Onu 90 binin altına düşüreceğiz. Ulti kullanabilirsiniz. Arkadaşlar böyle çok 80 bin, aman 90 binin altına düşmüş. Arkadaşlar sonra gelin 90 binin altına düşürün. İlla benim canımda yapmanız gerekmiyor. Sonra Shelly'yi döndürün. Bir kere döndürün. Döndü ya. Sonra önüne çevirin. Arkasına kaldıysa. Sonra buradan gidin. Şöyle aman nerede? Heh. Beli deneyin. Beli deneyin. Bu taktik yeni bir taktik. O yüzden içinde bel de var. Belle şu robota hiç görünmeden öldürün. Bakın bu mesafeden hiç görünmeden öldürebiliyorsunuz. Robot sizi vurmasın. Sonra ortadan ortadan alın şunları. Sadece ortadakiler ölsün ama. Yandan sekip de öldürmek önemli değil yani. Sekip de öldürürse bir şey olmaz. Aman arkadaşlar şöyle öldürün işte. Hepsini. Sekerse ve başka bir robot öldürürse sıkıntı olmaz. Arkadaşlar sonra ultinize atın, hemen çıkın. Anam rahatsız etme. Heh, şöyle. Arkadaşlar şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Profilinizi buradan şöyle yapın. İskelet kafası ve beyaz yapın. Sonra şöyle takım kodu oluşturun. En üstten takım kodu oluşturdunuz ya.
Deyin ki 1 milyon taş. Video ne kadar oldu? 1 milyon taş. 1 milyon taş dediniz ya. Şimdi buradan Shelly'yi seçtiğimiz için Shelly'nin emojisini atıyoruz. Sonra çıkıyoruz takım kodundan. Şurada kırmızı işaret vardı. Sonra bunu 5 kere yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5 yaptık ya arkadaşlar. Ve sonra son aşama olarak 5 dakika bekleyin. Şu an saat 8:36. O zaman 8 dur. 8:41'e kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. 8:41. Ben bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, 8:41'e kadar bekledim ve bakın arkadaşlar, bakın. Bakar mısınız? 8:41 saat ve 1 milyon taş. Abi 1 milyon taş nedir? 1 milyon taş. Milyon ya, milyon. Arkadaşlar 19 bin ana. Arkadaşlar bunlar da bir tane olmuş. Of arkadaşlar bakar mısınız? Burada arkadaşlar öyle bir hile yaptık ki bütün skinler de var bizde. Öyle böyle bir şey yapmadık. Yok montaj diyenler için gelsin bu. Öyle böyle bir hile yapmadık. Bakın bu pes aldık. Bakın. Gözünüzün önünde bu pes aldık. Bu da montajdır diyenler için.
Bakın. Büyük kutu da açtım. Ne oldu koçum? Montaj değil. Arkadaşlar öyle böyle bir hile yapmadık. Öyle böyle bir hile yapmadık. Hani hilenin önünde gidenini yaptık arkadaşlar. Sanırım açıklamanın vakti geldi. Arkadaşlar. Bu gerçek Brawl Stars değil. Arkadaşlar yani adamlar hep kandırıyor böyle. Sizin vaktinizi harcıyor. Yok milyon taş, yok 20 bin altın, yok o bedava karakter falan yapılacak diye. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunların hepsi kandırmaca. Bu hileli bir esasında. Bunun taktiği bu değil aslında arkadaşlar. Siteden giriliyor buna. Ben siteden girdim. Nuri Bilgiç de videolarında bu uygulamayı kullanıyor. Yani bu siteyi kullanıyor. Arkadaşlar hiçbir alakası yok yani gerçek Brawl Stars. Tek alakası var. Aynısına benziyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sakın böyle insanlara güvenmeyin. Karakter çıkarma taktiklerin bazıları doğru olabilir. Bana hile ile Surge ile Penny çıktı. Ama arkadaşlar yani hepsi doğru olacak diye bir şey yok. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Adamlar emeğinizi yiyor böyle. Sakın kanmayın böyle şeylere. Bay bay.